Herkese merhaba. Bugün sizinle evde sushi yapacağız. Şimdi biliyorsunuz sushi herkesin rahatlıkla ulaşabildiği bir yiyecek değil. Birincisi her yerde satılmıyor. İkincisi satılsa bile pahalı oluyor. O yüzden biz canımız çektiğinde malzemelerini alıp evde yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü restorandan aldığımızda bir kişinin doyacağı fiyata evde üç dört kişiyi doyuracak kadar sushi yapabiliyoruz. Ve geçtiğimiz haftalarda biz evde yapmıştık kuzenlerimle ve Instagram'da paylaşmıştım ben de. Ee, videosunu çekmemi ister misiniz dedim. Çoğunuz istediğinizi söylediniz. O yüzden bugün tekrar yapacağız. Ee, ve bu benim ikinci yapışım da olmayacak. beş altı kere yaptım daha önce evde sushi. Gayet de güzel oluyor. Ve bugün bir değişiklik olarak konuğumuz da olacak. Kuzenim ya da kuzenlerim işten yetişebilirse diğeri de katılacak videomuza. Beraber yapacağız. <laughs> Kuzen bir teşrif etmiş bulunmakta. Ya İrem ya.
<laughs> Tersine çıkarayım istersen.
<laughs> Bu kamera bana ayarlayacak. Bu arkadaş.
Şöyle, şöyle durayım.
Hayır gel yanıma.
<laughs>
Tamam, utanmıyorum kısalığımdan.
Allah'tan seni böyle yaratmış. Ne yapacağım?
Bu arkadaş yanımda gördüğünüz hanımefendi bana abla diyor. Yani. Neyse, İrem daha önce kanalımda görmüştünüz aslında saç boyama videosunda.
Aynen.
Biz en son vlogda da sesin çıkmıştı. Sesin arkasındaki şahsiyet bu.
Yavaş yavaş kanalı ele geçiriyor.
Evet. <laughs> Malzemelerimizi saymakla başlayabiliriz. Seni asistanım olarak kullanacağım burada.
<laughs> Her şey pirinç de bu arada.
Evet.
Evet şöyle.
<laughs> Sushi pirincimiz var. Normal pirinçle yaptık geçen sefer. Çok şey olmadı. Hani e, onun sirke oranı tam ayarlanamadı galiba. Normal pirinçle yap- olmuyor tam istediğin gibi.
Herhalde onun, bunun nişastası mı fazla? Bir şey fazla. İnternetten ablam okumuştu.
Yani bir değişikliği var.
Aynen.
Bu sefer e, sushi pirinci aldım.
Bilmiyorum, bir şeyleri farklı. Aynen.
Sonra norilerimiz var. Diğer ana malzememiz pirinç sirkemiz var. O içindeki pirincin yapış yapış olmasını sağlıyor. Sonra da içine koyacaklarımız var ama o içine koyacaklarınızı siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ben bende olanları sayayım gene. Somon ee, ama vejetaryen da yapabilirsiniz. Herhangi bir balık koymak zorunda değilsiniz. Ama bizde e, somon füme var. Havuç var, salatalık var, armut var ve avokado var. Bunlar, ama bunlar tamamen kişiselleştirilebilir.
Ağız tadına göre zevk meselesi.
Evet. İsterseniz sadece salatalık koyun, isterseniz sadece balık koyun, bilmiyorum. Bu da şart değil, bu şey, onu sarmak için olan o bambu şey. Ve e, sonra yerken de bandırmak için soya sosumuz var.
Eğer kullanmak istiyorsanız <laughs> bir de chopstick.
Elimizle yiyoruz biz genelde, chopstick'e gerek yok.
Evet.
Bu arada şu nori dediğimiz şey olmadan da yapabilirsiniz sushi. Sushi'nin biliyorsunuz bin bir türlü hali var. Hani sadece pirinç üstünde balık olan şekli falan da var. Ama biz bu versiyonunu yapacağız bugün. Okey, pirinci yapmakla başlayabiliriz. Ölçülerimiz şöyle. Bir kap pirinç, bir nokta iki kap su. Bunları pişiriyoruz. Ondan sonra içine iki buçuk yemek kaşığı pirinç sirkesi, yarım yemek kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı da tuz koyuyoruz. Bunu güzelce yıkamamız gerekiyormuş bir de.
Bu pirinçleri bir yirmi dakika, yarım saat falan suda bekletecekmişiz. Normalde tarifleri ben ikiye üçe bölüyorum biliyorsunuz ama bugün üç kişi yiyeceğimiz için tarifi iki katına çıkardım. iki kap e, pirinçle yapacağım.
O zaman bire birse bire iki koyması gerekirse dört sıfır nokta kırk mı koyacağım?
bire bir, bire bir nokta iki ise dur bire dört nokta
Şu an iki kap koymadın mı toplamda?
dur bir dakika dur.
<laughs>
iki nokta dört koymam lazım.
Aynen. iki koydun.
iki koydum. Nokta dört daha koymam lazım. Bunun içinde ayrı bir ölçüm var. Ama nokta. O bir bölü üç kap, bu bir bölü dört kap. Bu bir kapın çeyreği.
Yani aynen.
<laughs> İrem'i görse söyle. <laughs> Aynı ben. Otur rasyonel sayı hesapla. İşime yara.
<laughs> Nasıl hesaplayacağız kız onu?
bire bir bölü bire bir nokta iki ise ikiye kaçtır? İçler dışlar çarpımı. Otur. <laughs> Nokta iki nokta iki nokta dört koyacağım. Yani yarım kaptan biraz daha az koyacağım.
iki nokta dört yapıyor işte, tamam biz zaten bunu demiştik.
iki nokta dört de benim elimde sıfır nokta dört yok ya.
<laughs> Tamam bak.
Bu sıfır nokta iki buçuk kap. sıfır nokta yirmi beş.
Ha.
Bundan biraz daha az koyacağım işte ya, tamam. Şimdi pirinci pişirmeye geçiyorum. Normal pilav yapar gibi önce yüksek ateşte suyu kaynayana kadar pişireceğiz. Böyle ara ara karıştırarak. E, suyu kaynadıktan sonra da altını kısarak pişireceğiz. Böyle bir altı yedi dakika, yani suyunu çekene kadar. Bu arada buna metal kaşık sokmayacakmışız bu pirince. Tahta kaşıkla yapacakmışız. Yoksa kıvamını bozuyormuş. Şimdi pirincimiz orada pişerken şimdi ben de içine koyacağımız o pirinç sirkeli, tuzlu ve şekerli sosu hazırlayacağım. Benim yaptığım ölçüye göre ben iki kap pirinçle yaptım. beş yemek kaşığı pirinç sirkesi, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Bu arada tariflerde pirinç sirkesinin yerine başka bir sirke koymak önerilmiyor. Hani tam sushi gibi olmuyormuş o zaman. Ve diğer sirkeler pirinç sirkesinden daha ağır oluyormuş. Şimdi pirincimiz haşlandı. Sirke karışımımızla onu karıştıracağım. Böyle yapış yapış bir pirinç elde edeceğiz. O kadar. <laughs> Cümle bitmemiş gibi hep böyle yapıyorum.
Nokta.
<laughs> Sirke çok kötü kokuyor bu arada ya.
Evet.
Sanki normal sirkeden daha kötü kokuyor gibi geliyor bana.
Bana da öyle geldi ilk kokladığımda, biliyor musun?
<laughs> Şey yapıyormuş gibi değil mi ama? Küçük çocukların sallaması gibi.
<laughs> Ayşenur geldi aklıma. Küçükken İspanyolca mı İtalyanca mı ne konuşuyor ya?
Videoları vardı.
Çocuk şovmen doğmuş.
<laughs> Aynen.
Gerçi belki biz de küçükken olsa yapardık ama bizde kamera mamera olayı yoktu ki zaten.
Aynen. Kamera vardı da böyle normal çekiyorduk. Onu gidip fotoğrafçıda çıkartmak gerekiyordu.
Fotoğraf makinesi vardı. Kamera değil o işte, fotoğraf makinesi.
Aynen. Ya orası öyle.
Bizim şey yaptığımız var. Sen var mıydın? Vardın herhalde. Kısa film çekiyorduk.
<laughs> Vampir filmi <laughs> Ayşenur yapmıştık.
<laughs> O vampirli falan, evet.
Vampir o gün çektiğimizi hatırlıyorum. Ay olsa keşke de izlerdik.
Bunu böyle karıştıracağız. Yapış yapış olacak. O sırada ben kamerayı kendime çevireceğim. <laughs> Ay şey, kase biraz küçük oldu ama borcama mı alsaydım?
Şuna mı?
Ha.
E, olur.
Biraz bulaşık çıkarıyorum ama. Bir kere öyle bir yorum gelmişti. <laughs> İşin gücün kuzenine bulaşık çıkarmak.
Hatırlıyorum.
Sanki ben burada yemekleri yapıyorum, Rabia yıkıyor bulaşıklarımı. Bu böyle yapış yapış olmaya başladı. Sanki çok görüyormuşsunuz gibi şu an. <laughs> Şimdi bunun içine koyacağımız malzemeleri hazırlayacağız. Saymıştım zaten başta da onları böyle ince ince kibrit çöpü gibi keseceğiz. Kameranın önüne geç ablacığım, aferin.
<laughs> Çekiyor mu?
<laughs> Gel burada kessene çocuğum.
Orada yerim yok.
Sana orada yer yaptım.
Bilemedim. Bir an heyecan yaptım. Ben bunu yiyecektim o yüzden.
<laughs> Az tam olarak öyle yapmak istemiştim.
Tam olarak bunun böyle olması gerekiyor.
Ben bu taktiği niye hiç videolarda kullanmıyorum ya? <laughs> Olmadı diyorum desem yani. Ben öyle yapmak istemiştim.
<laughs>
Gene onu ince uzun yapmak kolay. Bak, armutlarıma bak. Ama yani armutun şekli itibariyle.
Of. Aynen öyle ama gerçekten.
Burada bunun içine başka geçen sefer mango koymuştuk. Başka ne koyabilirsiniz? Elma, krem peynir sürebilirsiniz şeyi sararken içine. İrem bir havuç doğrayana kadar ben bir avokado, <laughs> bir armut, bir salatalık doğradım. Ama yani tam haklısın, doğru. Havucu kesmek daha zor.
Kendi kendine söyleyip kendi kendine hak ver.
Üzülmeni istemedim. <laughs>
Teşekkür ederim.
Okey, sen onu doğramaya devam et. O sırada ben suşilere geçiyorum artık. Şimdi bundan beni bayağı tepeden görüyorsunuz ama İrem'in boyuyla böyle ayarlayabiliyorum artık.
Benim de kafamın yarısını görüyorlar zaten.
Ya.
Neyse çok önemli değil. Boş ver.
Ben şöyle geleyim. Buradaki pirincimizden, şu hazırladığımız pirinçten altı tane sushi roll çıkması gerekiyormuş. Bakalım çıkacak mı? Şimdi sarma kısmına geçiyoruz. Ee, şöyle bambu şeylerimiz var ama bence çok şart değil ama var. Bu sushi yapraklarımızın, İrem'e de bu arada anlatmış oluyorum. Üstünde böyle çizgi çizgi şeyler var. Ona göre hani o katlanma yeri orası. Bu tarafa doğru değil de bu tarafa doğru katlanacak şekilde koyacağız. Ve bir tarafı daha parlak. O parlak tarafı dışarı gelecek şekilde koyacağız böyle buraya.
Bu şöyle mi böyle mi olacak?
Dik mi yatay mı çizgiler?
Böyle.
Hı.
Bak katladığında ne tarafa kolay katlanıyorsa böyle zor katlanıyor.
Hı. Ha.
Sonra yanımıza bir kase su alalım. Çünkü ellerimizi ıslatmamız gerekecek. Pirinç yapış yapış. Sizi ben biraz yaklaştırayım. Ben elimle alacağım ya. Pirinç, ellerimiz temiz.
Evet.
Pirinci kaşıkla yaymak zor oluyor. O yüzden ben böyle ellerimi biraz ıslatacağım.
Hı.
Şuradan birazcık pirinç alacağım. Sonra bunu böyle yayacağız efendim üstüne.
Bu kadar pirinç yeter mi?
Ya yetene kadar alacaksın sonradan işte.
Daha var mı? Hı.
İlk başta yeter, evet.
Komplesini mi kapatacağız?
Burasından bir santim bırakacaksın.
Hı.
Çok koyu katı yayma. Yani katı dediğim kalın yayma.
Hı.
Çünkü zaten sarınca o pirinç her tarafına gelecek. Sonra birazcık krem peynir yayıyoruz. Bir şerit halinde yaysan yeter bence.
Şerit olması şart mı?
Sonra içine koyacaklarımızı koyuyoruz. Balık. Sonra efendim bunun içine koyacağımız diğer ürünlerimizden.
Sen nasıl yapacaksan ben öyle yapacağım. Bak ona göre.
Ben hepsinden koyacağım ya. Ne varsa. Ne bulduysam <laughs> direkt. Sonra efendim içine malzemelerimizi koyduktan sonra böyle bu bambuyu böyle bayağı sarıyoruz ya. Yani çok da değişik bir şey yok yani.
Elime yapıştı.
Böyle şurada biraz sıkıştırıyorsunuz.
Şurada, şurada mı?
<laughs> Şurada mı? Evet.
Tam şurada.
Sonra böyle sarıyoruz.
Kız nasıl sarıyoruz?
Saramadın mı?
Hayır.
Bambuyu kaldır. Bunu orada sıkıştır.
Neyse ben buradan sarayım ya.
Heh.
Aa, ne olacak?
Tamam, elinle de sarabilirsin. Şart değil yani.
Tamam burada. Kes. Sanki ben buraya sarmışım.
<laughs> Böyle sushi rollarımız olmuş oluyor. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz. <laughs> Bütün adımlarımı takip etmesi.
Biz de böyle.
Ve parmaklarını ıslatırsan pirinç eline yapışmıyor.
Ellerim.
Dolayısıyla kaymıyor. Bütün avucunu değil ablacığım. Parmaklarını <laughs> ıslatman yeterli. Bu arada bu sushi malzemelerini Trendyol'dan almıştık. Sushi pirinci Yayla'nın var. Uygun fiyatlı olarak. Yani uygun fiyatlı dediğim ne kadardı? on yedi lira falandı sushi pirinci.
Aslında iyi, fena değil. Ben ma- nereden Makro Center'dan mı ne baktım?
otuz liraya satan yerler falan da var.
Kız ne otuz lirası ya. Gerçi o kaç bayağı kiloluktu o ya galiba.
Ha.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Bu küçük paket ama bir kere ya da iki kere yapmalık yeter.
Yani.
Şeyler var zaten. Set halinde satıyorlar sushi malzemelerini.
Aynen.
Ee, işte bu yosunu, norisi, e, bu bambu şeyi, sarma matı. Bir tane chopstick koyuyorlar da o çok lazım değil.
Yani. Bazıları geniş çaplı oluyor şeyleri.
Sirkesi. Aynen, boyutları var değişik değişik.
Aynen. Ben bu işte kaç on tane mi ne yosunu Bu sushi sarma matını, sirkesini, hepsini komple, yani hepsi içinde değildi.
Sirkesini.
Sirkesini ayrı aldım ama aynı yerden aldım. elli lira falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Ve üç kişi yiyeceğiz şu an.
Aynen öyle.
Ee İrem, kendini tanıt sen de biraz bu sırada. İrem Rabia'nın kardeşi bu arada.
Aynen.
Onu soracaksınız.
Ortanca çocuk. Ayşenur'un ablası, Rabia'nın küçük kardeşi. Üçümüz kardeşiz.
Benim teyzemin kızı.
İstanbul'da yaşıyorum.
<laughs> Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
<laughs> Yarışmaya İstanbul'dan katıldım, evet.
Kaç yaşındasın ablacığım?
yirmi üç yaşındayım, yani çok bir şeyim yok. Biraz boydan ve yüz hatlarından büyük görünüyor olabilirim, biliyorum.
Yüz hatlarından işte büyük gözükmüyorsun.
Çünkü çoğu kişi... Ya sana bir şey diyeyim mi? Çoğu kişi bana diyor ki sen yirmi üç yaşında değilsin, daha büyüksün diyor.
Hayır, bence daha küçük bile gözüküyorsun.
Kimle tan yani yeni tanıştığım kim varsa hepsi diyor ki hayır sen büyüksün.
Göster yüzünü.
<laughs> Gül cemalimle.
Yüz büyük mü gözüküyor? Bence yirmi üçten küçük gözüküyorsun hatta.
Bilmiyorum. Ay ne olsa alnından öpeceğim şimdi. <laughs> Psikolojimi bozdular yemin ederim.
Bence baby face bir insansın ya. Ne alakası var?
Evet.
Bazılarına hızlandık yalnız, farkında mısın?
Aynen, elimiz alıştı yani.
Sushi master olacağım ben. Aa, orada balık da kaldı. Neyse sen yersin.
<laughs>
Allah'ım ya. Sakarlığım baki.
Ama gerçekten hani bu ay o yenir mi böyle falan demeyin. Gerçekten bence tadı salama benziyor.
Füme somonun tadının salama benzediğini düşünen ilk insan olabilirsin ha.
Ya direkt salam değil de hani andırıyor bence, yeniyor yani. Gerçekten çok güzel.
Ya yeniyor yenmesi ayrı da salamla alakası yok.
Bence çok benziyor. <laughs> Yani bence o zaman bunun içine salam da koyabilir. Aç bitir salam. Hindi füme koyabilirsin bunun içine. Hindi fümeye benziyor, salama değil.
Japonlar ağlıyor şu an.
<laughs> E bu da Türk usulü bir sushi.
<laughs>
California roll.
Sucuk koyalım oldu. <laughs>
<laughs> Pastırma.
Olur.
Bunu denememizi istiyorsan. <laughs>
Ya saçma.
Söz ver hemen. Hemen söz ver.
Hayır sen aç kanal deme bana ne?
İleride ne olacağım diye düşünürken <laughs> YouTuber olurum. Olabilir.
Söyleyebilir miyim? Sabah bir gelecek kaygısına tutuldu da arkadaş. YouTuber yapıyormuşuz seni burada.
Dizilerde olur ya, ağlar ağlar ağlarlar, ayna karşısına geçip sonra makyaj yapıp çıkarlar ortaya.
Aynen öyle bir dizidir.
Aynen öyle bir gün yaşadım bugün.
<laughs> Ve sushi rollarımız şu an böyle. Şimdi onları sadece kesmesi kaldı. Bu kadardı. Ve sushilerimiz hazır. Bence bayağı iyi oldular. Az önce bunları keserken o uçlarda kalan kısımlardan denedim, tatlarına baktım çünkü. Geçen sefer yaptığımızda sirkesi biraz fazla olmuştu söylediğim gibi. Bu sefer tam olmuş. O öyle ekşi sirke tadı gelmiyor. İçine ben krem peyniri de çok yakıştırıyorum ama o tamamen sizin zevkinize kalmış. Ve gördüğünüz gibi aslında e, bayağı kolay. Zor bir yanı yok sushi yapmanın. Hani ölçülerini tutturduktan sonra pirincin.
Sarması falan da kolay. Tek sorun işte e, evde o sushi malzemelerinin olmaması. Hani bunu yapmak için özel malzeme sipariş etmeniz gerekiyor. O da böyle her yerde bulunmuyor. İnternetten falan söylemeniz gerekiyor. Ama yani daha önce hiç sushi denemediyseniz, denemek istiyorsanız ya da deneyip çok sevdiyseniz ama e, yakınınızda sushi yapan bir yer yoksa ya da sürekli sushi'ye o kadar para vermek istemiyorsunuz falan, evde de çok rahat yapabilirsiniz. Biz genellikle öyle yapıyoruz. Ben bunların diplerini denedim İrem. O yüzden sen de kendin de denemek istersen buyur canım.
Hı.
Soya sosunda bandırıp yiyoruz. Ha bu arada şeyden hiç bahsetmedim. Ee, wasabi almadık biz çünkü hiçbirimiz wasabi'yi sevmiyoruz aslında.
Yani.
Ama normalde wasabi şeyleri satılıyor, böyle toz halinde satılıyor. Onu suyla karıştırıp wasabi macunlu, o ne denir ona, paste e, yapabiliyorsunuz.
Püresi mi oluyor?
Püresi, ne bileyim, neyse artık o sostan yapabiliyorsunuz ama biz almadık.
Hmm.
Güzel değil mi?
Beğendim. Bayağı güzel olmuş.
Okey, videomuz bu kadardı. Biz şimdi yemeğe geçiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Instagram'a da sizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>